Hocam.
Selamünaleyküm değerli arkadaşlar.
Aleykümselam hocam.
Ee, doğadayız.
Aleykümselam hocam.
Önce abimi göstereyim. İsim ne abi?
Erol Kenger.
Erol Kenger. Oo, soy isim de.
İrfan Kaya'nın e, halasının oğluyum.
Bura nere abi şu anda?
Aracım bura Muksun Yazıcıoğlu'nun düştüğü e, helikopterin çalısına tam on metre. Yani şu çalının dibine çarpmıştı.
Ee, Allah rahmet etsin büyük reise.
Aynı zamanda da helikopteri ben bağladım çalıya. O zamanlar e, köy koruculuğu yapıyordum.
Ha.
Kılavuzluk yapıyordum.
Evet.
Şimdi de geldim işte akşam e, hanım mangal mungal yakak bir iki tavuk mavuk kırıntısı yek. Ben dedim iki göbelek alayım gelin. Onlar da gülüştü bulamam falan diye.
Evet.
Benim taşın arasında bir göbeleğim var aynı şey gibi. O da böyle nasip oldu. Şimdi inşallah keseceğiz.
Şimdi bunu kesmeden e, bu bu bölgedeki büyük e, çağşır göbeleklerinden bir tanesi.
Evet, şöyle altında çekebilirsiniz.
Evet. Tamam.
Altını alttan çek.
Oo.
Burası kökü dediğimiz farklı farklı bunlar şeyi. Dipten kesersek biraz daha canlı olur bu.
Bir tane, bir saniye ustam kesmeden.
Sıfır dipten keseceğim bunu. Kökü yeniyor çünkü bunun.
Şimdi şöyle bir şey sorayım size.
Kökü daha tatlı. Evet.
Ee, şu bitkiler çağşır bitkileri mi? Bak şu
Şu çağşır, bu da çağşırın e, ışkını diyelim biz farklı isimlerde. Yani e, çi, şu çiçek daha sonra, yani üç beş gün sonra şu ışkını çiçeğe yani e, şeye gürel.
çiçeğe. Hmm. Evet.
Bu her sene aç o, almaz. Arıcılık yaptığım için ben takip ediyorum. E, bu aynı kenger tikeni gibi bazı yıl ışkınlı olur, bazı yıl ışkınsız. Bu sene ışkınlı. İnş, İnşallah bizim arılarımız bundan sapsarı sır yapacak.
Verimli mi yani?
E, onda biz e, tabii müşteriye biraz yetmiş seksen lira civarında fenni bal olarak sunuyoruz.
Hmm, peki. Ee, ben bayağı şu dağları gezdim. Bak bayrağımız da nazlı nazlı dalgalanıyor bu sırada. Yukarıda.
Şurasını göstereyim hocam.
Evet.
Bu da merak ettikleri şu mendik. Elim alıp koparttığım bu mendik.
Mendik. Hı.
Şu çağşir. Bu da çağşirin çiçeği.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Çağşır bu bölgede komple çağşır var. Bir herhangi bir işe yarıyor mu? Yani yemek olarak filan.
Bunu e, en çok hayvanlar yer. E, şimdi hayvanlar e, şeyine göre, ne onun adı, besinine göre süt verir.
Hmm.
Tabiri caizse şöyle yorum yapalım. Bütün kullandığımız e, tıbbi ilaçlar bu bitkilerden oluşuyor. Yani bu Karayap, e, konuyu biraz kısaltmaya çalışırsa Karayap mıntıkasında doğada hiç olmayan rakama göre farklı bir çiçekler var. Yani profesörler, bilim insanları gelse bunları incelese şu çiçeklerden çok daha değişik ilaçlar olacağını tahmin ediyorum. Yani düşün şu, şunu mübareğin şu güzelliğini.
Anladım. Peki.
Bu işte, bu da yüksek rakamda oluyor.
Şimdi bu şimdi bu çağşır göbeleği mantarı diyelim.
Evet. Evet.
Çağşır mantarı. E, genelde şu çağşır bitkisinin yakınında olduğundan dolayı çağşır e, göbeleğim diyor.
Önce şöyle cevap verelim hocam. Bu yüksek rakamlı andırıyor.
Evet.
Ee, sonra hava. Bu yüksek rakamda da Cenab-ı Allah işte böyle e, nasıl diyeyim ben sana, kaliteli bir ürün şey yapıyor. Onu da hava beslediğinden son sistem kalite bu yüksek rakamda oluyor. Bizden yüksek sağda Berit var. Bir de Binboğa. Yani Binboğa, Berit daha Karayakup. Üçü hemen hemen sıfır seviyede eşit.
Peki yağmur yağdıktan sonra mı çıkıyor bu mantar?
Bu karın ilk kalktığında, şu çağşır büyümeye başladığında bu e, suyun darbızına göre yağmur hiç yağmasa da yani toprağın nemli olan yerlerde çıkar. Tabii yağmur bunu yüzde yetmiş artırıyor.
Hmm. Peki şimdi keselim bunu.
İnşallah nasip olursa. Bismillahirrahmanirrahim. Biz bildiğimiz için ben çok seri keserim bunu.
Evet.
Üstten alırsak daha şey. Üstten alayım.
Hı hı.
Bunun çünkü kökü de yeniyor.
Evet.
Onun için ben dipten sıfır keseceğim. Düştü. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz uzak tutun kamerayı.
Şimdi şu kökünü kökünü ben çekeyim.
Şöyle tutarsanız.
Evet.
Şöyle tutarsanız.
Oo. Mükemmel ya.
<laughs>
Harika maşallah. Şimdi e, bir de taşın içinde var bunun haricinde, öyle mi? Sen taşın içindekini alıp eve götüreceksin yengeye.
Yok ben öyle şey, ne onun adı? E, hobi mi diyeyim, şov için mi konuştum? Rabbim de nasip etti. <laughs> Yani öyle biraz içimden geldi, bana güldüler. Akşamüstü göbeleğe gidilmez diye. Ben de bir tane var, gidip alım kesim dedim. Onu da Cenab-ı Allah böyle nasip etti.
Evet.
Akşam inşallah mangal yapacağım.
Maşallah.
Onda bir değişik birer lokma alırız çocuklarla.
Şöyle bir yakın çekeyim. Harika ya. Müthiş.
Tam bir de şöyle çek. İrfan'a da göster İrfan Kaya. Halayın oğlu dedi. <laughs> Boşa yorulman diyordu. <laughs>
Peki şöyle çekeyim.